Merhaba arkadaşlar, MasterChef'in ikinci finalisti az önce belli oldu. Serhat'tan sonra MasterChef'te ikinci finalist Duygu Acarsoy oldu. Peki Duygu Acarsoy kim? Önce şunu söyleyeyim Duygu Acarsoy'la ilgili. İzlediğim kadarıyla gerçekten kendine fazlasıyla güvenen, tuttuğunu koparacak birine benziyor. Kendisi 25 yaşında, Bursalı. Az önce de söylediğim gibi gerçekten oldukça kendine güveniyor. Mutfak sanatları mezunu, pastacılık alanında uzman, Bodrum'da çalışıyor. Pastacıların da MasterChef'te olabileceklerini kanıtlamak isteyen bir arkadaşımız. Bunlar yani benim gördüğüm kadarıyla gerçekten başarılı olabilecek kişilerden bir tanesi. Bu benim fikrim. Siz de fikrinizi aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.